Ya Breeze geldi, Allah belasını versin bu map'in. Ya bela okuma lan. Zınk zınk. Gördün mü abi? Selamünaleyküm. Allah'ım ne olur konuşan takım, Allah'ım ne olur. Mikrofonunuz var mı?
Var baba.
Selamun aleyküm kardeş.
Ya sabır amına koyayım. Ya sabır!
Nereli oldum belli ya.
Ne yaptınız baba la?
Ya abi adam pavyonda oynuyor.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
Ben susturayım, telif yiyeceğim az sonra. <laughs> Ya abi ne ya? Breeze ne ya? Evet, az önce bir video çektim. Tam gazlı giresim geldi arkadaşlar. Bu arada ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta vuruş deneyeceğim. Başlıkta yazıyor zaten. Az önce bir video çektim. Ondan sonra video ne bileyim çok edesim geldi yani. Duruyor ama paylaşasım hiçbir şekilde yok. Neden yok? Canım istiyor. on dakikalık video size izletmek istemiyorum. Ama giren çıkan edit bana olacak zaten.
Gel biraz eğlenelim.
Vuruş deneyeceğiz. Atamazsam da zaten videonun amacı eğlendirmek sizi.
Ben kaçar. Burası.
E işte ne yapıyorsun? Mikrofonla yiyişiyor mu kanka? Ne haber bu ya? Bak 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 iyi izle bak.
Bomba.
Zınk smash pick bak şimdi. Bu ne? Bu ne lan? Seripet'in kaçıncı seviyesi o?
Spike aldım. Spike ortada düştü.
Yatırdı baba. Aa!
Sobe.
Oy gördünüz mü? Bak şimdi aşkı geliyor. Dur aşko şunu alayım. Aşko. Aşko.
Yitip gidecek ömür.
Aşko. Aşko ne oluyor? İki kill aldım arkadaşlar bu kadar. Pink girdi pink. Pink, pink girme. Oo. Ping'i girmiş lan. Oğlum yüz on dokuz pingi var adam. Arkadaşlar bu arada bana bıçak önerin, tamam mı? Ee, R G X Karambit alacağım o kesin. Kelebek istemiyorum. Onu söyleyeyim. Ee, beş bin üç yüz elliye kadar işte başka da bıçak gibi zaten. Yapacak bir şey yok. Al al al. Anne geliyor.
A'da düşman.
Yani e, yorumlar kısmında bunu belirtirseniz harbiden beni mutlu edersiniz. Spike kanka B'de ne yapıyor?
Spike ortada düştü.
Çok merak ettim.
Ultim hazır değil.
Anne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage! Ya Sage kanka ne yapıyorsun? Gözünün yağını yediğim ya. Dur. Bu dak kapıda.
Tertemiz.
Nice. Ananı nice. Gümüş Elo'da bir de yirmi dört saat işte yani. Gazamız mübarek olsun abi. Yakın için bir de Baki oynayacağım ya. İçeri gireceğim. Pa! Yani şunu yapmayın. Şu çok saçma. Ne işte. H S ata atarsın da kanka. üç vurur, beş vurur, dahası da yok.
Biri gitti.
Sage can! Allah kahretsin Sage. Sage oku üfle beni kaldır. Bunu versene sen abine. Oğlum. Ya hayır.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Enseledim.
Sin pero, sin pero, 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 sin pero,
Evet, oyunun sesi niye az? Benim sesim videolarda az geliyor çünkü.
Bir düşman kaldı.
pero, pero, sin pero, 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 sin, sin pero, sin pero, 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 sin pero.
Gördünüz mü?
Tabanca.
Ya işte böyle clutchlar alabiliyorsunuz. Oğlum ben olmasam var ya. Ay amacı vandal aldım arkadaşlar bu arada. Bu değil tabii ki.
Sağlık.
Ya oğlum ben olmasam bir hitsiniz lan. Şakasına diyorum. Gel Sage takas bak yağmacı. Komikti değil mi? Gül bakayım.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandı.
Ya bana gülmedi ya. Testo Taylan. Yalnız clutch'ı nasıl aldı abiniz? Koşarak tarayarak. Ben çıkmam oraya.
İyi misin dayı? Osuruk kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Ya! İşte elim ısınınca böyle oynayabiliyorum.
Aynen. Aynen.
Au, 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 ama double peek atıyorlar, double peek atıyorlar. Oha oğlum.
Spike ortada düştü. Spike aldım.
Hop. Ben abisi. <laughs> İyiyim siz.
Bakın şimdi. Dolduruyorum.
Hop. Anne ulti boşuna gitti. Sarmaz bu vandal. Ya bunu da sevmiyorum da çok ince biliyorsunuz mu? Evet al şunu.
Spike düştü.
Hop.
Bir düşman kaldı.
Bismillah. Oğlum adam önümde düştü lan. Abinize salın. Bak O P aldım bak şimdi bak. Nasıl baba pro.
Oynuyorum. Gördün mü? Abi oğlum. Beynini dağıtırım ha.
Rüzgar yolu göster.
Evet, elim ısınınca da böyle oynayabiliyorum.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
İşte takım bir vuruyor, ben sekiz vuruyorum. Takımın affedersiniz götünü ben taşıyorum. Sage alsa bakayım şunu. Gel buraya, sana onu seve seve atacağım, gel buraya. Gel buraya Kofi, kafada söyleyeceğiz. Nereye kaçıyor? Ya. Ya gelsene buraya. Ya gelsene. Hiç uğraşamam, o pim var.
Hadi hadi hadi.
Bakın şimdi. Önden Neon alacak bilgiyi. Al Neon'cum, kullan şunu.
Dolduruyorum.
Neon.
Silah var. Ortada düşman.
Verdiğim emeklere yazık Neon.
Dolduruyorum.
Sütümü helal etmiyorum. Atmam işte. Anladın mı şakayı?
Ah!
Kadını dövüyor. Paşa biri kadının orada kapının.
Nerede o göt?
Acıdı mı?
Nerede o göt?
Haydi maşallah. Yandırdın kalbimi aman. Ey kaşları keman.
Spike
Korusanıza beni.
Spike ortada düştü.
Takımın affedersiniz poposunu taşıyan beni. Sizden aldım. O eh. Sage. E haydi maşallah.
Huzura kavuş.
Ya sen büyüyünce abin mi olacaksın çe? Bir kill alıp beni kaldırsana Sage. Can ver kendine. Kanka can versene kendine.
Saldıran başlangıcında.
Sağından geliyor, sağından geliyor. Evet, oradan geliyor. Reyna verdi infosunu. Kaldırsana beni. Kaldır beni. Direkt kaldır.
Yük kal. Ayakta kalan son oyun.
Bassaydın yaşardım.
Son otuz saniye.
O P alsana, O P alsana, O P, O P al, O, O P al, O, O. Oğlum O P alsana. Arkanda.
Sonuna kadar savaşın.
Dediğim gibi aldım.
Ne olursa olsun.
Böyle. Ya dediğim gibi bir şey düşünüyorum. Bir vandal düşünüyorum. Tamam mı? Ya şöyle düşünün.
Ben kaçar.
Ee, uzaylı avcısı, tamam mı? Veya asil karambit, R G X karambit, asil karambit, bir de artı ee, şeyci vandal. Asil vandal. Şeyci vandal nam. Asil vandal.
Çekil.
Yeni gelen, Allah kahretsin niye bastım bir de. Yeni gelen setin bıçağını kesinlikle almam.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Ben çıkamıyorum buradan.
Que mina mentirosa.
Allah avradını. Allah avradını. Oğlum ne koydu? Oğlum ne takıl? Götüme torba taktım arkadaşlar. Çekil. Oğlum o neydi? Yersen nane yer.
Yeter yeter.
Duygularım darmadağın, anlayamaz.
Hey can versene hiç. Geliyor. Kufi kafada söyleyeceğiz. İşte böyle bebelerini, elolarını yolluyoruz. Yürüsün gitsinler. Allah takılmasınlar. Elolarını yiyoruz kısacası. Hiç bana can verecek mi kanka? Canım on.
Spike yerinde.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Reyna ölecek, Reyna ölecek.
Düşman yerde.
Seç can, seç, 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 can. Ya can. Okuyup üfleyip can versene be adam.
Dolduruyorum.
Ananı avradını. Oğlum, aa ben çıkmam oraya. Oh sonunda.
Ah.
Bak arkadaşlar bak şimdi. Bu sizin için. Ya da
Bir düşman kaldı.
salona. Anne patlıyor. Öldüm. Aa ölmedim lan. Oğlum saplıyor abiniz ya.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kalmış sadece.
Yani az önce kanka N F F şaka mısınız?
Yeter herhalde.
Oğlum on iki kill almışım lan. Taşıyorum sizi. Çevireceğiz çevireceğiz sakin. Jet Elone. Ee, Kınık. Şu an. Gümüş. Tamam. Gel takas. Anomali de çok güzel aslında. Skin de yok.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Vallahi.
Bomba!
Eyvallah canım.
Bomba dostum yolda.
Ben o adama gidip plat deseydim o adam kesinlikle inanacaktı zaten. Yalan söylemeye gerek yok. Yaz O E mi?
Bir düşman kaldı.
Abo.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Kalsanıza bana. Kanka Neon tamam pingi var anlıyorum. Reyna ve e, şey oynasa Reis alacağız da.
Tüh.
Görmüş olduğunuz üzere momut yaparak da alabiliyorsunuz oyunu.
Yazık oldu.
Bu kadar basit.
Ah, ölümün senfonisi.
Sıkıntı kardeşim ya. <laughs> Yani böyle şeylerle.
Merak etme. İnsan alışır.
İsterseniz birazcık oyunun sesini arttırayım. Oynayışla ilgilenelim.
Yani sesimi çok duymak istemiyorsanız sesidir böyle benim için de. Sizi bilemem. Birazcık oyun A S M R'si gibi olsun ya. Güzel oluyor öyle. Şöyle ortaya aldım sesi. Ortanın bir tık fazlası. Viper'ı alasana. <laughs> Lan bizim takımda Viper yok ki.
Bomba! Görüş kısıt.
Veşa'dan öğrendik oğlum biz bu taktikleri. Korku. Aa. Jet e, Jim Usmaman'ı tercih.
B'de düşman görüldü.
Oğlum dört kişi dört kişi ölmüşüm. Sage de öyle.
Spike B'de düştü.
Hadi Sage sen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage middeyim, kaldırsana kanka benim.
İyi denemeydi.
Middeyim, kaldırsana. Orada değil, solda. Aynen oradayım, kaldırsana.
Görevin daha bitmedi.
Canımsın. Yalnız bir vandal varsa tamam.
İyiymiş. Ultim hazır.
O neden sıkıldım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Anne korkuyorum. İhtimalle sağda. Evet sağda dediydim de. Tahmin edemedik ya. Olsun olsun.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Tekrar başlıyoruz. Şöyle bir atlayış yapıp böyle bir kaçış yaşayabilirsiniz.
Görüş kısıtlanıyor.
Ondan sonra
İyi misin dayı? Osuruk kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
buna bir switch pick atıp Sage'in sizden can beklemesini bekleyebilirsiniz.
İyileştiriyor.
Bu arada switch pick attım he. Ne onunla ping'e hay maşallah.
Dolduruyorum.
Info olsun. Arkaya bakacağım.
Spike B'de düştü.
Çekilin yolumdan.
Anne korkuyorum. Çıkasım yok.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et
Ayakta kalan son oyuncu.
Kınık O, e, O P almayayım. Night Ola. Night Ola kim? Reyna mı? Sen ekle.
Başın öne eğilmesin.
Eklesin bakayım ne diyecek ya.
Biz Valorant'ız. Biz
Oğlum on altı vurmuşum. Ben, benim aim'im buna çıkması. Ekliye.
Dur lan ekleyemiyorum.
Dolduruyorum.
Düşman var.
Oğlum abinize denk gelmeyin de arka galeri Türkçem bozuldu.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike A'da düştü.
Oğlum ben niye C'lerimi boşuna kullanıyorum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi bir v beş clutch gelir mi? Gelir abisi gelir. Zamanım var, base'de pusarak oynayacağım. Şurada bir adet jet var.
Ah! Ah!
Jett Neon geliyor.
Bay bay.
Kanka Q yedim ya. Q yemesem alırdım biliyorsunuz mu?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Atsana bir de. Shift'le şuraya pikleyemem mesela. Evet ses verdim. Çok kötü bir şey yaptım.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Haydi maşallah. Yandırdın kalbimi aman ey kaşları keman. Beni derde salan.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Buradaki arkadaşı yok ettik. Solda kanka aynen. Can var mı?
Spike yerinde.
Hiç can var mı?
İyileştiriyorum.
Eyvallah. O kadarcık can bile sizin hayatınızı kurtarabilecek dereceye gelir arkadaşlar.
Sage bu da sana gelsin kardeş.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Sus dayı ya.
Ah! Kızdım ama.
Sen bak arkaya.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Aa!
Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben Reyna'yı susturuyorum. Boş yapıyor ya. Tamam. Neler lan sana?
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip hareket.
İşte hayat kurtarabilir ama işte o anda Sage bana can verseydi
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını.
çok güzel olurdu.
Sonrası yok.
Son defa ölmek mi? Bir ihtimal daha var.
Teçhizat lazım.
Bir ihtimal daha var. Atayım Sage istiyorsan.
Dolduruyorum.
Takas değil de atayım. Al bana. Yağmacıyla oynayacağım.
Dolduruyorum.
Al lan. Hadi bir anomali şov daha gelsin de. Body vurdu mu farkındayım da. Kafa vurmuyorum ya. Neyse A S M R tarzı yapalım.
Düşman görüldü.
Dön dön direkt dön kanka dön. Bak Reyna abi dön diyorum dönmüyor.
B'de düşman var.
Bir anca üç kişi tutarsanız alırsınız.
Hadi dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
Ya dur ananı
Yerde kal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Reis kanka ne izliyorsun yani? Ben takımı taşımaya çalışıyorum, beni izliyorsun, ayıptır ya.
Mıhladım.
Ulti ulti ulti.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yapıştır. Helal. Oğlum. Oynasanız var ya alacağız ha. Oynasalar alacağız da oynamıyorlar.
Taraf değiştiriliyor.
Teçhizat lazım. Hadi vakit daralıyor.
Hmm, oğlum harbiden yirmi vurmuşum ya.
Dolduruyorum.
Mid geliyor, mid neon geliyor. Deş açacaksın abi bak. Yardım mı? Deş açmasam orada ölebilirdim. Ben yardım. Kapat aynen. Yap bir şeyler ya. Neyse canımızı aldık. Şöyle bir neon taklidi. Bak vuramadı.
Biri kapının orada kadını dövüyor oğlum. Paşa! Biri kapının orada kadını dövüyor.
Kanka gelecek misiniz artık ya?
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Triplere bak. Vallahi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh Reyna heydim. Abo! Şöyle yapacağım hatta. Şimdi Reyna ölecek zaten. Reyna ölünce de gideceğim onun bakisini alacağım. Şöyle bize.
Dolduruyorum.
Böyle bize. Kanka yeter da mermi bitti la.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Reyna önden bitti Reyna. Anladınız mı? Bur aynı duruma düşecektim ben de.
Dolduruyorum.
Bak. Oy! Koydum abisi.
And I just want to say, All my fellas. All my fellas.
İndi.
Ayakta kalan
Ananı avradını canım çıktı, korktum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Allah kahretmesin. Efendim aga, iyi video çekiyorum.
Ha.
Oyunda mısın?
Orospu.
Ay ne diyorsun ya? Arkadaşlar Mustafa aradı.
Yok ya. Yok ya.
Yok ya.
Evet. Yani bak.
Kusura bakmayın. yüz on yedi Reyna. Oğlum ben bu adamı susturmadım.
Yük kalmadı.
Manyak oynuyor. Helal lan.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok sakin. Çöz kanka çöz. Hepsi orada. Çöz. Çöz lan çöz. Oğlum ne yapıyorsun?
Mağazaya sünnet sopası gelmiş.
<laughs> Videoya selam söyle lan.
Hı, ekleme oğlum buraları, mal mısın ama?
Yo bana ne? Oğlum vuruş yapıyorsun.
Ekle beni. Ekle beni hemen. Ekliyorum soyda.
Dur lan. Evet arkadaşlar, ee, yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. Bahanelerde de öyle.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz çınlıyor.
Reis gel takas reis. Reyna abi gel takas. Abi. Reyna. Reyna. Yer takas.
Yüzleri kızarsın.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Abi oynayamıyorsunuz. Ben çıkmam bir daha. Amenna. Sövecek var ya. Dur kapatayım sizi. Yani abi çalmak zorundayım. Oynayamıyorsunuz.
Görüş.
Oy çok güzel sıyrıldım var ya aradan. Bir yılan gibiydim aynı.
Spike yerleştirildi.
Allah kahretmesin, aklım çıktı.
Ben kaçar.
C T R L. Soru işareti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyler yavaştan gidiyorum ben. Ee, on ikiye beş zaten takımın oynayacağı da yok.
Son sayı.
Yani iki vuran bir şey var. Neon. Anladın mı? İşte sorunları bu. Yapacağım bir şey yok. Türk Çinli. Bak.
Dolduruyorum.
Şöyle yapacağız. Türkçeni nokta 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 nokta. Yani küfür etmedim. Türkçeni tıt. Anladın mı? Reyna'nın hala parası var. Ben de ona şaşırıyorum. Reyna ölmezse... Aa dur. Aa. Neyse arkadaşlar ben de burada videoyu sonlandırayım. Kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.